Tamamdır hanımefendi, tamam. 20 dakikaya oradayım ben. Tamamdır, geliyorum birazdan. Sağ olun, sağ olun. Sevda hadi kalk, kalk, kalk hadi. Geç kalıyoruz hadi.
Nereye?
Parti mekanı bizi bekler. Senin fikrini almak istiyorum. Nasıl bir süsleme yapayım diye.
Koray. Ben partiye gelmek istemiyorum.
Ne oldu yine Sevda ya?
Ya Koray, Gözde'yi kıskandırmak için kendine başka kız bul, tamam mı? Hem sana kız mı yok ya? Ben gelmiyorum partiye.
Ya arıza bu kız ya.
Alo.
Ne yapıyorsun ortak?
Ders çalışıyorum.
Neden bana kızgınsın peki?
Kızgın falan değilim sana Koray.
Ama bunu söylerken bile kızgınsın.
Üf Koray, uğraşamayacağım seninle gece gece ya.
İnsene, evin önündeyim.
Ne? Evin önünde misin? Ya Koray, senin saatten haberin var mı?
Ya Sevda 5 dakika konuşacağız.
Koray git başımdan ya. Annemler falan uyanacak şimdi.
Sevda seninle konuşmadan gitmiyorum.
İyi geceler ortak. Koray ne yapıyorsun? Niye cama taş atıyorsun?
Eğer inmezsen asıl herkesi böyle uyandırırım. Hadi in aşağıya.
Ya saçmalama.
Ya Sevda 5 dakika hadi.
Üf, Koray. Koray. Ne yaptın sanıyorsun sen?
Neden bana kızgın olduğunu biliyorum.
Nedenmiş?
Çünkü bana aşık oluyorsun.
Allah Allah. Nereden biliyorsun?
Biliyorum. Çünkü ben de sana aşık oluyorum. Sen benim kara sevdamsın.
Oo, hoş geldiniz gençler. Hoş bulduk, ne haber? Hoş geldiniz, eyvallah. Yunus'um hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aa, trip atıyor bir de ya. Kızlar ne haber?
Ne haber Reis? Koray, Ne yapalım?
Ne yapıyorsunuz? Hadi gelin bir selfie yapalım, gelin.
Yapalım.
Süper.
Bu ne ya? Bu kim ya? Ay hiç de boş kalmıyor beyefendi. Sevda kızım saçmalama ya. Boş ver ne yaparsa yapsın.
Kafanı vuracağım. Dikkat et. Party boy.
Mekana bak, çok güzel. Ne haber? İyiyim, çok güzel olmuşsunuz.
Oo millet. Hoş geldiniz.
Ne haber Koray?
<laughs> Eyvallah, eyvallah.
Ne haber?
İyi, senden? Ne haber? Hoş geldiniz. Vay be. Mavi mavi çok güzel olmuşsunuz ha.
Abi yalnız şimdiden söyleyeyim, ben böyle mavi giyindim diye yürüyen olursa tepe tutarım, şimdiden uyarayım abi.
Sen merak etme, atarım onu dışarıya.
Şöyle geçelim mi biz ya?
Hadi bakın keyfinize hadi.
Yalnız bu Koray'ın gülen emojileri de hiç inandırıcı değil.
Abi bir şey söyleyeceğim ya. Bu Koray niye böyle giyinmiş? Bunlar Sevda ile sevgili değiller miydi?
Abi gri giydi ya, herhalde ilişki durumları karışık. Ya da tartışmış falan olmasınlar.
Ya arkadaşlar zaten onların birlikte olması çok saçmaydı. Böyle daha iyi.
Tamam, gıybet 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 ne yapmaya? Biz buraya parti yapmaya geldik o zaman.
Ya Allah'ım.
Oo, gelene bakın arkadaşlar.
Oo.
Abidin.
Selam gençler.
Ne saçma bir
Bugün kırmızı giydim çünkü hissediyorum ki bu akşam kalbim bağlanacak.
Abidin, abi bu ne omuzlar?
Abidin o vatka mı? Oğlum sen baklava yapacaktın, vatkava değil.
Arkadaşlar ben bir şey içeceğim.
Şş, bana da al.
İçelim yiyelim.
Şş, alo, nereye bakıyorsun sen? Birini mi bekliyorsun?
Şey yok ya.
Al şunu. Emel, unutma. Biz buraya Abidin için geldik.
Bariyer iyice darladın beni ya. Abidin, Abidin, Abidin de biraz kendi başının çaresine baksın. Ben buraya partinin tadını çıkarmaya geldim.
Net satışlar başladı abi. Net.
Ne oluyor ya?
Sen kim oluyorsun da annemle öyle konuşabiliyorsun? Bundan sonra annemden uzak duracaksın.
Sen benim kardeşimsin.
Kardeşim falan değilim. Benden de, annemden de uzak dur. Yoksa senin için çok kötü olur.
Dur, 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 dur. Ne olursun, ne olursun. Lütfen beni dinle kardeşim, lütfen.
Anlamıyor musun? Uzak dur bizden. Uzak dur!
Sevda. Vay. Geciktiğine değmiş.
Ya ben aslında başka bir olay yüzünden geç kaldım ama anlatmak istemiyorum şimdi, boş ver.
For myself I was running all this time, looking for the finish line.
Çok güzel olmuşsun.
Madem oyunun finalini yapıyoruz, kitabına göre oynayayım dedim.
Time now is coming. We played our cards. Let's take what's ours.
Sen ağladın mı?
Ya Koray bilmiyorum. İşte öyle duygular gidip geliyor yani. Bazen tokat yemiş gibi oluyorum. Bazen de çığlık atmak istiyorum.
We can't leave it till tomorrow.
Sevda, senden ayrılmak zor olacak.
Aferin Koray. Sen de sonuna kadar oynuyorsun.
Hadi sevgilim, dans edelim.
You show me that perfect place that I had lost. Together we can walk across. Let's start this off.
Bu dansın adı veda dansı olsun.
Bence zafer dansı olsun Sevda. İkimiz de çok çalıştık ve başardık.
Galibiyet mi yoksa yenilgi mi? Bunu tarih yazar Koray.
Sevda, kitap gibi kızsın.
Evet Koray. Filmin sonuna geldik. Umarım Gözde ile çok mutlu oluruz.
Sen de Burak'la.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Defol git!
Bıktım kızım, bıktım. Her gün bir sorun ya. Yeter artık be.
Asıl ben senden bıktım be! Yeter! Bitti Koray. Anlıyor musun? Bitti!
Bir tane bitsin be. Yürü git. Cehenneme kadar yolun var.
Sus be!
Sen sus. Ya bırak, bırak tamam. Herkes eğlencesine baksın hadi. Hadi.
Burak. Ne oldu sana, iyi misin?
Değilim Sevda. En yakın arkadaşıma iftira attım ya ben. Ben tam bir geri zekalıyım ya. Niye böyle oldu Sevda? Eskiden her şey çok güzeldi.
Doğru. Eskiden her şey çok güzeldi.
Şimdi saçma sapan bir şey oldu ya hayat.
Büyüdüm belki de.
Keşke büyümeseydik.
Gözde nerede? Niye yanında değil?
Biz ayrıldık.
Ayrıldınız mı? Burak, bu o kadar kolay bir şey mi?
Siz de ayrıldınız. Demek ki Koray'ı sevmiyormuşsun.
Ben Koray'ı seviyordum. Çok sevdim.
Gözde, Gözde. Neredeydin sen?
Hiç öyle hava almaya çıktım. Bizimkiler nerede? Parti erken mi dağıldı?
E sen bilmiyorsun tabii. Onur'la Burak birbirine girdi. Parti dağıldı. Birçok kişi gitti.
Nasıl yani? Burak nerede şimdi?
Bilmiyorum ki. Gel şuraya bakalım.
Eskiden hep benim için ağlardın. Şimdi Koray için ağlıyorsun.
Burak, niye hep ağlayan ben oluyorum ya?
Bana karşı artık hiçbir şey hissetmiyor musun?
Hissetmiyorum.
Emin misin?
Eminim Burak. Ben artık seni sevmiyorum.
Ne zaman anladın bunu?
Birkaç dakika önce.
Peki şimdi?
Hissetmiyorum.
Sen ne yaptığını sanıyorsun ya?
Sevda ya...
Burak, sen eski sevgilinden ayrılıp benimle barışabileceğini mi sandın?
Sevda sen yanlış anladın ya ben...
Bana bak Burak. Ben senin öyle yazın çıkarıp kışın giyebileceğin bir palto değilim, tamam mı?
Ya gerçekten göründüğü gibi değil ya Gözde bak.
Gayet de göründüğü gibi birader. Gayet de göründüğü gibi.
Ya sen karışma lan, sen niye karışıyorsun ki? Ya Gözde bak. Gerçekten göründüğü gibi değil ya.
Ben sana güvendim. Senin için ablamı, arkadaşlarımı karşıma aldım. Ama değmezmiş.
Gözde. Ya Gözde bir dursana, beni bir dinle ya.
Ya neyini dinleyeceğim? Az önce Sevda ile öpüşen sen değil miydin?
Ya tamam öyleydi ama ya ben bir açıklayayım.
Dinlemiyorum ya, bitti. Bu sefer gerçekten bitti. İnsanlara rol yapmamıza da gerek yok. Benim için sen de bittin, ilişkimiz de bitti. Bundan sonra benden de hayatımdan da uzak dur.
Vay vay vay. Sevda Hanım. Hangi ara yürüdün çocuğa ya? Ha?
Sana ne? Sanki çok umrunda senin.
Sakin ol ortak. Amacımız zaten bu değil miydi? Arkadaşın olarak şaşırdım o kadar.
Biz az önce ayrıldık Koray. Sevgili falan değiliz yani. Sevgili de olmadığımıza göre ben istediğimle olurum. Seni hiç ilgilendirmez.
Sevgili olmamamız seni önemsemediğim anlamına gelmez. En azından arkadaşız. Ayrıca bana değil, az önce seni öpüp eski sevgilisinin arkasından koşan adama atarlan.
Seni ilgilendirmez Koray.
Bitti mi?
Ya ne gülüyorsun? Çok mu komik?
Kızım, biz numara yaptığımızı sanırken numaranın büyüğü bize yapılmış. Sahte bir ayrılığa inandık biz.
Umut yok, bir ışık yok gözlerinde. Ben hala bekleyenim olsun. Ateş yok, sıcaklık yok ellerinde. Ben yanarım aşkın sağ olsun. Sen kapımı çalansızın, gir içeri. Her zaman başımın üstünde senin yerin. Dilim tutulur sözcükler uçarsa aklımdan. Benim güzel misafirim, sen hep hoş geldin. Sen sevda mısın yoksa yalan dolan? Püskül belam olup derde salan. Var bir yaşanmamışlık sanki özünde, benim içimde uhde kalan. Sen sevda mısın yoksa yalan dolan? Püsküllü belam olup derde salan. Var bir yaşanmamışlık sanki özünde, benim içimde uhde kalan. Sen sevda mısın yoksa yalan dolan? Püskül belam olup derde salan. Var bir yaşanmamışlık sanki özünde, benim içimde uhde kalan. Sen kapımı çalansızın, gir içeri. Her zaman başımın üstünde senin yerin. Dilim tutulur sözcükler uçarsa aklımdan. Benim güzel misafirim, sen hep hoş geldin. Sen sevda mısın yoksa yalan dolan? Püsküllü belam olup derde salan. Var bir yaşanmamışlık sanki özünde, benim içimde uhde kalan.
Sen sevda mısın yoksa yalan dolan, püsküllü belamı derde salan? Var bir yaşanmamışlık sanki özünde, benim içimde uhde kalan. Biriktirdiğim aşkları hiçe sayan.
Ne oluyor ya bana?